Şimdi abi bombamızı koyacağız buraya. Bakın şimdi, bak bak. Koyuyoruz abi, bak bak nasıl patlıyor şimdi, bak bak. Şu abi şu seyirci yerlerine bırakalım abi. Kim izliyor ya? Korona var, izlemeyin lan, patla lan. Tamam ya, bu kadar. Şu kalanları patlatacağım yalnız, onları göre kaçırmıyorum gözden. Şöyle bırak. Aa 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 aa, çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp. Bak çok ayıp, gördünüz mü? Abi şu patlatalım bak, korona var, gelmesin insanlar ya. Niye gelip izliyorsunuz ki abi? Heh. Televizyondan izleyin, televizyon yayını yapın lan siz de. Aa, level 5. Karşıya geçiyorum. Yes be, sonunda. Fly varmış abi. Yokmuş. Patla. Abi bu ne ya? Ben silah almak istiyorum. <laughs> Abi bu ne? Tırın tekerini ben anca konuşamıyorum. Tırın tekerini bile patlatamam. Patlatırmış. Ben de diyorum 800 Robux'un çöpe atan biri. Dogem mi? Tecavüze uğruyorum lan. Konuşmayı da unuttum bir an korkudan. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zaman sonra Komik Anlar serimizden devam ediyoruz. Oley. Abi uzun zamandır komik anlar çekmiyorum. Yeter artık. Komik anlar çek. Komik anlar dediniz. Dedim ki tamam abi gelsin ya. Şimdi abi biz bu oyunları abi her yere patlatacağız. Bir dakika, oyunun sesini şu. Heh, böyle iyi. Bu oyunda her önümüze gelip patlatacağız. Level atlayacağız falan. Kıracağız falan, işte bu kadar oyun. Hadi ben videoyu kapatıyorum, siz kendiniz oynarsınız. <laughs> Geldim. Patlatmayın da ben bir giriş yapayım. Şimdi abi bombamızı koyacağız buraya. Bakın şimdi, bak bak. Koyuyoruz abi, bak bak nasıl patlıyor şimdi, bak bak. Bu arada oyunda level atlamak çok zor. Yani 100 tane araba patlıyor anca level atlıyorsun. <laughs> Ben buna bombayla patlatalım. Tamam buna da silahla sıkalım. Oba, satalım şimdi. Bu kadar. Oyun amacı bu abi, simülatör işte. Shop'umuza girelim. Şimdi abi ben şey istiyorum. Backpacks. 50 dolar, 30 dolara bu var bence. Bunu alabiliriz. Tamam, az daha para kısalım o zaman. Abi çıkmak istiyorum, çıkıyorum geri. Hadi bak bir şey kanka, bir şey yapıyor böyle. Tamam abi geldim de ya. Burada bir şey bırakmamışsın da ben yolu patlatırım ya. Pat, bomba bırakıyorum. Ve pat. Bir daha bomba bıraktım abi, kaçıyorum. Bu kadar. Level 4 mü? Yuh be. Tamam, bir şey daha patlatırsak bitiyor. Çünkü iki tane şey boş yer kalmış. Şu abi şu seyirci yerlerine bırakalım abi. Kim izliyor ya? Korona var, izlemeyin lan. Patla lan. Tamam ya, bu kadar. Şu kalanları patlatacağım yalnız. Onları göre kaçırmıyorum gözden. Hop geldim abi. Backpacks. Yine alamıyoruz. Şimdi diyeceğim şey buy coins var, onları alayım diyeceğim de Robux kalmadı lan. Yani Brookhaven'a yatıra yatıra oho Robux kalmadı. Ya çeker miyim Robux bilmiyorum vallahi, hiç çekesim yok Robux. Ya Robux'suz da oluyor oyun. Şöyle bırak. Aa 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 çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp. Bak çok ayıp, gördünüz mü? Abi şu patlatalım bak, korona var, gelmesin insanlar ya. Niye gelip izliyorsunuz ki abi? Heh. Televizyondan izleyin, televizyon yayını yapın lan siz de. Sık abi, sık bir kez şöyle, tamam. Patla abi. Dur lan dur, şuraya bir yok edelim de korona olacak insanlar. Zıpla abi zıpla, heh tamam buraya koy abi. Lan aşağı düştü. Tamam daha gelip oturmazlar herhalde. Tamam abi artık backpack'imizi arttırabiliriz. Pat, bu kadar. Çok mutluyum. Çıkabilir miyim ha? Aa level 4'üm ya lan, başka yerde geçemiyorum. Yok level 5. Tamam bir level daha atlarsam geçiyorum. İşte bomba.
Bomba. Ne yapalım? Aha bu. Bir adet bomba. Abi patlatacak yer kalmamış. Aa şu araba gördüm ters. Sana gidiyorum. Silahımızı kullanalım abi. Silahımız var bizim. Silahımız olduğunu unuttum ha. Şuradan ve pat. <laughs> Araba vardı burada. Nereye gitti ya? Şu yola da bırakalım. Ve yol yok. Aa level 5. Karşıya geçiyorum. Yes be sonunda. Fly varmış abi. Yokmuş. Oo level 5. Ben level 5'im işte. Geldim. Abi tırlar var burada. Ben bunu eskiden oynamıştım. Çekmiştim hatta videosunu. Sonra kankalar bir sorun çıkmıştı. Ne sorun çıktı ben de hatırlamıyorum. Üşenmiş mi? Yok üşenmemiştim. Bir şey olmuştu ama atamamıştım. Patla. Abi bu ne ya? Ben silah almak istiyorum. <laughs> Abi bu ne? Tırın tekerini ben anca konuşamıyorum. Tırın tekerini bile patlatamam. Patlatırmışım. Abi bak şöyle bomba. Şu öne motor gir abi. Oh. Bomba da patlasın. Abi 250 az mı bu yani dolmak bilmiyor. Şu içine bırakırsak abi. Aa bıraktım lan harbi. Saklan lan burada. Pat. Lan gözüktük lan. Silahla abi sıkalım. Aha şu bir şey var. Buldozer mi lan neydi lan bunun adı hatırlamıyorum. Sürücü kolunu bırakalım. Tamam dur biraz sürelim şunu ya. Lan motor patlıyor. Flash TV. Flash TV beni oyuncu olarak almak istedi de ben şey yapmadım. Patlat abi burayı da. Aa level 6 güzel. Şöyle bırak abi kaç. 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 Pat. Abi yemin ediyorum şeyler bir şey bir boka yaramıyor. Satacağım ya. Sel he. Oo bayağı verdi yalnız çok güzel. Şöyle bir bakıyoruz. Bu ne abi ya? <laughs> Bu ne ya? Aa, çok fazla lan. Ya bak bu çok güzel ya. Claim var bir dakika bu ne? Süper jump verdi. Oo tamam kanka güzel güzel. Woo, hadi dönelim böyle. Tamam ben abi oyunu bıraktım ben böyle böyle zıplayacağım tavşan gibi, tavşan gibi. Şu duracağım. Çıkabilirsem. Dur. Bak 800 Robux'un çöpe atan bir NPC mi lan bu? Bir dakika bakayım. NPC tamam. Ben de diyorum 800 Robux'un çöpe atan biri. Dogem mi? Tecavüze uğruyorum lan. Konuşmayı da unuttum bir an korkudan. Bırak abi bombayı şuraya. Çekil çekil çekil. Ya tamam bir şey olmaz zaten. Bu bomba da güçsüz. Oğlum ne oluyor? Oh fazla zıpladık. Şuna bakalım. Silah sık abi şöyle pas. Ve bu bomba iyiymiş yalnız. Oha level 7 oldum. Sonra abi aha. Aha. Şuraya bırakacağım. Bırak abi burayı kıracağım. Ya ama ben yapacaktım. Ben kıracaktım. Kırma lan. Bak bir de kafama düşürdü ya. Hop. Bırakalım abi şuraya. Üf düştü. Oba. Abi bu hızlı patlıyor ya. Hoşuma gitti. Gözüme girdi bu bomba. Yok lan gözüme girse patlardı. Aa, ben ve G komik mizahlarım. Şuraya bırakalım abi. Ayrı dursun ya. Pat ve sel. Sattım. Shop'a gidelim abi. Silah alacağım. Aa bu ne ya? Üf. Oğlum bu ne ya? Ay bu şaka yaptım. Çok güzel abi biliyor musunuz? Aldım. E aga. Ha tam değişti tam değişti. Lan level 7'yim abi, level 7 bir şey yok mu? <laughs> Yoktur bence de. İleride vardı. Level 10 vardır bence. 10'a kadar abi kasalım. Hop. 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 Şöyle bir şurayı sık ya. Hoşuma gitmedi burası.
Ben kazıklanmışım. Bu ne abi, bu ne ya? Oha, tamam. Yok abi ne kazıklanması ya. Şuraya sıkalım. Ne oluyor lan dedim ben. İşte bomba bırakalım abi. Bu kadar. Yalnız daha hızlı doluyor artık. Yani şuraya sıkalım abi. Pat. Level 8 ben level 10 olmak istiyorum bak şuradan. Abi sık sık. Sık sık. Kaç kaç kaç. Bakalım. Oba. Sel. Oo, 1000 dolar. Oo. Oo, sen, oğlum ne olsuymuş. Bunu alalım. Tamam mı kardeşim? Şimdi kardeşim şöyle bir tane sık. Özür dilerim. Dur lan şunu takip edeceğim. Kanka çok güzel gidiyorsun. Gerçi NPC ama. Çaktırma. Aa gel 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 sen gel. Gel bak bak bak. Ve la patlasana. Oho, <laughs> bomba patlayana kadar adam 200 tur attı. Aa bomba nereye gidiyorsun? Şu adama ben şu NPC'nin hiç gözüm tutmadı bak. Bırak. Gel. Erken gel. Erken. Bu kadar işte. Bu NPC hiç gözüme girmedi çünkü bak şu tipe baksana. Tıra sık abi. Sonra gel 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 gel. Şu pipe bombamdan bir tane bırakıyorum. Şeye benziyor. Lan. Öpüştük mü biz lan? Level 9. Abi şuraya sık bir tane. Ay ben <laughs> Süper jump olduğunu unutmuşum lan. Adı da adı da adı. O ne lan? Şuraya sık abi. Sonra abi. Bak buraya bırakıyorsun tamam mı? Tam patlayacakken sıkıyorsun abi. Pa. Hiçbir şey olmadı lan. Hiçbir şey değişmedi. Bu ne abi? Her şey olmuş böyle. Dur şuraları sıkalım şöyle. Dur aynı şey sıktım dur. Aa sel. 794 oldu abi. Backpacks alalım. Yani şapka mı? Yani sırt çantası demek ya. DOGE ama çok zeki. Storage. Aha bunu alalım tamam. Camping. Kamp yapmaya gidiyoruz. Kamp yerini patlatalım lan. Oo nasıl mantık? La abi buraya sıkmayı unutuyorum ben. Sık abi şuraya bir pat. 30 mu? 30 ne oğlum, neyime yarayacak? Bırak abi şuraya, kaç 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 kaç. Ve pat. Daha nereye? Abi şuraya abi, sarı yere. Level 10. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Kaçıyorum abi ben. Hadi görüşürüz. Tamam abi 10 level olmaya gidiyorum. 10 level almaya gidiyorum. Ben şurada bak. Bak tahmin ettiğim gibi. Aa ahır. Hatırlıyorum lan ben bunu. Ya buna var güzel para kasarız abi. Şuraya. 55 yani fena değil kardeşim. Şey sıkalım abi de. Güzel kardeşim. Traktöre sıkalım abi. Traktör. <laughs> Traktör abi iyi misin abi? Abi bir şeyin var mı? Bir şey yok ya. Az yani artık iki tekerli. Daha şu kalan da gitsin ya. Şu buraya bir bomba bırakayım. Pat. Şimdi abi şu ahıra bir baskın. İşte bu 58 mi? Ben diyorum bayağı verir şimdi ha. Şey bomba abi. La bombayı nereye bıraktım ben? La oğlum ben buraya bırakmıştım. Neyse sel abi sel sel. Uuu. <coughs> Öksürük. <laughs> Korona mı oldum? İkinci kez korona olmak istemiyorum. Şimdi abi backpacks.
Anlıyorum. Şaka şaka anlamıyorum. Bir dakika, ha, buradan gidiyormuş. Tamam, nereden gidiyoruz diyecekler, buradanmış. Hop. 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 Tamam hadi basalım. Bastık bastık lan, rank 2 mi? Ha rank 2 tamam, ben level 2 sandım. Ben yanlış yere gidiyormuşum ya. Burası rütbeler için. Tamam abi şimdi. Ben şuradaydım değil mi? Aa ben bunu görmedim lan, nasıl görmem? Ha, yan tarafı bu. Hop. Şu an bir zıplayış. Çok güzel zıpladım. Geldim. Traktöre bir sıkış. Güzel güzel. Ben de backpack yerine yeni güçlü bir şey alalım ya. Aa. En alttan aslında hepsi yıkılır bak. Mükemmel bir fizik. Şuradan sıkalım abi. Pat abi yıkılsana. Yıkılsana kardeşim. Emmioğlu yıkıl. Lan çekil, çekil oradan, çekil oradan. Hayır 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 hayır.
Ne yapayım?
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz? Ben ölü bilirdim. Abi merdiven çıkabiliyor muyuz? Aa çıkabiliyorum valla. Aa abi şimdi var ya her yeri patlatacağım burada. Şimdi sen bana geçen yamuk yapmıştın. Öl bakayım sen. Başka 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 başka. Şuraya sıkayım de. <laughs> Şaka sıkamıyorum. Şimdi Allah uykum da geldi ya. Video bir yazsam mı ne yapsam? Buraya sıkalım abi bir de. Açıl. Aha oraya atlayacağım şimdi. Tamam atlarım ya. Uf, çok güzel atladım. Yalnız bir dakika, 498 500. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bu kaç abi? X75 vuruyor. Şey babamaya bakalım hangisi daha yararlı olur. İkisi de aynıymış lan da oğlum abi kalemle mi şey yapacağız biz? Kalemi ne yapacağız? Allah Allah, çok mantıksız bir oyun. Bu neymiş abi? Uuu, çok güzel silahlar var burada. Şunu alalım. Benim yerim nerede? Ha burası tamam. Oh, hadi gidelim. Hop. Tavşan. Tavşan. Ben artık DOGE değilim, ben tavşanım. Şuna abi şuraya bir sıktım ya. 78. Gayet güzel. O neydi lan, ne oldu? Bir dakika bir dakika, o ne? Ha arkasından biraz daha sıkıyor. İyi ki bunu almışım, çok iyi. Bak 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 şimdi bak bak. İyi bakın. Gördünüz mü? Fazladan atıyor. Ve backpack'imiz hemen doldu. Hop bir kere daha sıkalım abi. İşte bu kadar ya. Sel ya. İşte bu kadar. Bas abi bas bas bas. Benim kıracağım yerleri kırıyorlar. Olamaz. Drift şöyle hop. Selamünaleyküm. Ben şurayı bir patlatayım ya. Fazla iyi yalnız ha. Ha buna merdiven varmış, ben yeni fark ediyorum. Tamam abi şimdi ondan ona atlayacağım. Bak bu sefer becereceğim. Ondan önce bomba koyasım geldi. Dur çık lan çık çık çık. Lan çık lan çık çık çık. Lan çıksana. Ya abi. Ha, tamam çıktım çıktım. Süper cam sayesinde. Aa bitiyor lan. Şuraya atlarım ben abi. Atlarım. Atladım mı?